Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, fırında acılı e, sebzeli tavuk yapacağız. Bir miktar tavuğumuz var, yani iki göğüs kadar ya da bir büyük göğüs olur. Biraz çeri domates, biberimiz ve e, elma dilimlenmiş patateslerimiz var. Bir miktar e, sarımsak doğradım. Az bir şey tuz, çok az. Soya sosu da kullanacağımız için az koyuyoruz. Acı olacak. Yine bir miktar domates sosu. Aynı şekilde bir miktar, yani bir yemek kaşığı kadar biber salçası. Bu şekilde hazırladık. Az bir şey acı sos. Çok olmayacak ama o lezzet kırıntılarını eklememizin sebebi farklı tatları ve lezzetleri beraber almak. Bir miktar yağ, yine soya sosumuz. Soya sosunu biraz eklemiş olduk. Yani iki yemek kaşığı kadar falan eklemiş olduk. Karabiber, o da bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekledik. Böyle kokusu ve tadı girecek kadar isot ve yine pul biber. Onu da görüyorsunuz işte, yaklaşık hepsini bir tatlı kaşığı kadar eklememiz yeterli olacak. Basit ama güzel bir yemek olacak. Şimdi hepsini beraber böyle bir harmanlıyoruz. Güzelce bunları harmanladıktan sonra biber ve domateslerimizi de ekliyoruz. Hepsini beraber harmanlayacağız. O tat, o lezzet hepsinin tadını ve lezzetini değiştirmiş olacak. Altta kalan kısım zaten sosumuz için kullanacağız onu. O yüzden çok da önemsemiyoruz. Şimdi bütün bunları hazırladıktan sonra böyle güzelce bir harmanlamış olduk. Yaklaşık bir on tane şişimiz var. Tahta şiş kullanıyorum. Şu anda e, fırında sıkıntı yaratmıyor. Evet. Şimdi öncelikle bunları hazırladık. Şunu böyle bir kenara alıyoruz. Kenara alalım. Elma dilimi şeklinde doğramış olduğum üç tane de patatesim var. Patatesimizin de aynı şekilde sosumuza bulanmasını sağlıyoruz. Onu da güzelce bir ekledik. Dediğim gibi basit, kolay, çok zamanınızı almayacak ama lezzetli ve güzel bir yemek olacak. Yani misafirlerinize de sunabilirsiniz. Genelde Türkler en iyi yemeği misafirlerine yaparlar ya. Şimdi bir tane domates, bir tavuk ve bir tane de şöyle tavuğu da ekleyerek hazırlıyorum. Sizin çocuklarınızın ne kadar seçici olduğunu bilmiyorum ama bizimkilerin bir tanesi pişmiş biber yemiyor. Bir tanesi pişmiş domates yemiyor. O yüzden şişlerimi hazırlarken dikkat ederseniz ona göre hazırlayacağım. Bu birinci şişimiz. Şöyle. Diyorum ya, basit ama gerçekten lezzetli ve güzel bir yemek oluyor. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Bu da bu şekilde ayarlamış olduk. Şimdi patateslerimiz ayrı yerde durabilir. Şimdi bunu da biberle yapacağız.
Bu da biberli olanı. Yine etimizi, biberimizi tek tek sırayla şişlerimize takıyoruz. Dikkat ederseniz patatesleri takmıyorum şişe, çünkü yani şişim artarsa takılabilir de patatesleri altına bir yatak gibi yapacağız. Gençlerimizden biri de hiç maalesef pişmiş sebze yemiyor. Yani o yüzden çocuklara yemeği hazırlarken hepsine dikkat ediyoruz. O da pişmiş patates sevdiği için Z kuşağı sonuçta. Ona da pişmiş patatesle servis edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Büyüdükçe damak zevkleri değişecek tabii. Şu da onunki. Kaldı. Normalde hepsini seven biz. Taktık. Biberi taktık. Tekrar et parçamızı takıyoruz. Tekrar domates. Tekrar biber ve tekrar et. Şimdi bu şişi biraz daha büyütmemiz gerekecek. Bir domates daha taktık. Ve yine bir biber daha ekliyorum. Asıl görüntü bu. Yani ama çocuklar seçici olunca yapacak bir şey yok. Onlara göre hareket etmek zorunda kalıyoruz.
Biberimizi taktık. Etimiz. Yine biberimiz. Üç tane domatesimiz. Evet. Tekrar etimizi takalım. Tekrar biber takalım. Ve ucuna bir et daha yerleştirdik miydi? Bu şişi de tamamlamış olacağız. Böyle. Bu da bir başkası. Şimdi etimizi aldık. Bir tane domates takıyorum. Biber. Tekrar parçası. Biber. Bu da böyle. Sayıyorum mecbur. Gençlere göre sayıyorum. Domates, biber, domates, şey et. Bir domates, biberi koyalım. Görselini istediğiniz gibi ayarlayın artık. Nasıl sevecek veya çocuklarınız nasıl isteyecekse. Bu da yine etimizi taktık. Şurada bir parçamız kalmış. Onu da ekleyelim. Ucuna da domates takalım. Evet, buyurun. Bu da bu şekilde hazırlanmış oldu. Patateslerimizi yana koyuyoruz. Şunlardan birine bir parça etimiz kalmış, ekleyebiliriz. Şunu ekleyelim. Hatta biberimizi de ekleyelim. Şişte servis etmesi daha kolay olacak. Gördüğünüz gibi acı soslu güzel bir menü hazırladık. Patateslerimizi kenara dizdik.
Ve yine bu şekilde güzelce ayarladıktan sonra, patatesleri falan ayarladıktan sonra görüyorsunuz güzel bir e, yemek olacak ve basit bir yemek. Ayarladıktan sonra tekrar altına bir miktar su ekleyeceğiz ki tavuklarımız çok kurumasın. Bildiğiniz gibi tavuk göğsü çok kuruduğu zaman tadı güzel olmayan bir yemek. Aşçıların biraz korkmuş olduğu bir yemek haliyle. Şöyle kenarlarından hafif suyumuzu verdik. Evet, şunların yukarıda olmasına özen gösteriyorum ki altları da havayla pişmiş olsun. Bu şekilde hazırlanmış oldu. yüz seksen aslında iki yüz derece fırında, yani kontrollü bir şekilde pişirmenizi öneririm. Deneyecek olanlara afiyet olsun şimdiden. Başka bir videoda görüşürüz inşallah.